Ben Hüseyin Boz, Belkıs Riverside Restoranı çalışanıyım. AFAD'dan telefonlarımıza gelen mesaj doğrultusunda biz tedbirimizi almıştık. Irmağın yükseleceğine dair sel baskını, su baskını olabileceği konusunda uyarılmıştık zaten. Irmağın kıyısında da bu bölgede yaşayan insanlar yağan yağmurun şiddetinden, yukarıdaki karın oranından, esen rüzgardan ırmağın aşağı yukarı ne kadar yükselebileceğini kestirdiğinden tedbirini herkes alıyor. Ama bunun tabii bütün ülke çapında tedbirin alınması lazım. Yağmur sularının, bu sel sularının felakete dönüşmemesi lazım. Biz kendimizce tedbirimizi aldık. Bu Köprüçay şu anda gördüğünüz yer Köprüçay. Köprüçay'ın kıyısında yaşayan insanlar yıllardır tecrübe sahipler. Herhangi bir kaza bela olmadan şimdiye kadar herhangi bir şey de duymadık. Gece geç saatlerde biraz daha yükseldi. Şimdi gittikçe geriye ırmağımız çekiliyor. Çekiliyor.
Akbaş Deresi'nde evet, Kısık'tan gelen dereye dikkat ediniz. Her an her şekilde taşabilir. Dere kenarındaki insanlar Çandır bölgeleri evet dikkatli olsun. Hizmetlerinden dolayı Su İşleri evet Genel Müdürlüğü'ne teşekkürler. Her zaman halkın yanında olmaya devletimiz her zaman minnettarız. Allah razı olsun. Kolay gelsin abi. Kargılar tıkanmış galiba, pislik. Temizliyorsunuz. Teşekkürler abicim. Allah bin kere razı olsun. Abi devlet her zaman yetişir ya. Evet. Gördüğünüz gibi portakal bahçeleri dolmaya başladı. Geçmiş olsun Antalya'm. Aksum geçmiş olsun. Toludan zarar gören halkımız için. Görüyorsunuz su yavaş yavaş gelmekte. Dikkatli olunuz buradan geçeceklere. Üründü yolundan geçecekler dikkatli olsun. Son dakika taşma olayı yüksek. Gelenler için söylüyorum.